Herkese merhabalar. Bugün saçımı Palette Deluxe'ün ultra yoğun renk açıcısıyla açmayı deneyeceğiz. Koyu saçları bile bu şekilde açtığını iddia ediyor. Bakalım. Ben saçımı önceden açmıştım. Sonra kestirdim. Uçları bu şekilde kaldı. Şimdi önlerinden başlayarak aşağı doğru V şeklinde açacağız bu videoda. Şimdi oksidanın içine tüp boyayı boşaltıyorum. Bu tüpü son damlasına kadar boşaltırız. Bilen bilir, çok önemli bizim için. Ultra yoğun sarı renk aktifleştirici tozu da içine döküyoruz şimdi. Tozu şişe hariç her yere döktükten sonra devam ediyorum. Şimdi iyice çalkalamamız gerekiyor. Burası da çok önemli. İyice karışması gerekli. Biraz çay molası verip karıştırmaya devam ediyorum. Burada aklıma Bella'nın ketçap sahnesi geliyor. Kendi kendime eğlendikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Ameliyata giren cerrahlar gibi eldivenimi taktıktan sonra saçımı açmaya başlayacağım. Ekmek poşetini üfleyen dayının taklidini de yaptıktan sonra devam ediyorum. Saçımı nasıl ayırsam daha az uyduruk olur diye düşünüp bu yöntemi buluyorum. Ayırdığım saçlar zaten 3 kişinin saçı yapıyor. Şimdi kalan 3 kişinin saçını da arkada bağlıyorum. Ortadan düzgün ayırmadığımı fark edip bir de değişik bir şekilde onu ayırıyorum. Buradan daha kolay alacağımı düşündüğüm için bunun içine sıkıyorum agresif bir şekilde. Geçiş vermek için değişik fırça darbeleriyle bir şeyler yapıyorum. Sonra olmayacağını fark edip elime geçeceğim. İnce işçilik yapıyorum burada. Yaptığım geçişlerden gurur duyarak Mustafa'ya gösteriyorum. Folyolama işlemi için diğer bir hiç bilgisi olmayan insandan yardım alarak işleme devam ediyorum. Asla eşit olmayan diğer taraftan da bir parça aldıktan sonra bunu da aynı şekilde açacağımı zannediyorum. Kör olmamak için gösterdiğim ekstra çabayla burada da bir geçiş oluşturuyorum. Mustafa iyi ve saf niyetiyle saçımı folyolamaya çalışırken ben de ne kadar yavaş yapıyor, bekleme süresi doldu diye içimden düşünüyorum. İkinci ve üçüncü parçaların hepsi daha aşağıdan olacak şekilde açmaya devam edeceğim. Burada hızlandırılmış bir şekilde görüntüyü koyuyorum. Toka bulamadığımız için Mustafa yine kendini feda edip bütün saçlarımı yukarıda tutabileceğini zannediyor. Burada tahmin ettiğim gibi saçlarımı tutamayıp bir anda bıraktığı için birazcık tartışıyoruz. Ondan sonra bana hareket etmemem gerektiğini söylüyor. Ben saçımın derdindeyken aynadaki yansımadan gördüğünüz üzere Mustafa hala haklılığını kanıtlama çabasında. Şimdi oraya yakınlaştırıyorum sizin için. Yan bir bakış attıktan sonra hayatıma gördüğünüz gibi devam ediyorum. Ne kadar açılmış diye kontrol ediyorum. Evet, beklediğim gibi turuncu olmuş çünkü asla sarı olmuyor. 45 dakikayı saniyesine kadar kullanma kararı alıyorum burada. Folyoyu çıkartıyorum bakalım. Evet, sarı turuncu arası yeterli, mavi renk için yeterli olmuş diye kendimi kandırıyorum. Diğer folyoları da açıyorum. En azından yerini doğru yapmış mıyım diye bir içime rahatlama geliyor.
Bir umut belki biraz daha açılır diye uçlarına biraz daha açıcı boca ettikten sonra ilk yarısını yıkamaya gidiyorum. Diğer saçlarıma zaman yetmedi. Saçlarımı yıkayıp geldim. Beklediğimden daha iyi olmuş açıkçası. Yıkadığım saçlarımı yukarıda korkunç bir topuz yaparak arka saçlarıma geçiyorum. Bir eldiven bu kadar giyilemez ve giydirilemez. Hazırladığımız ikinci kutu olan açıcıyı Mustafa'dan istiyorum. Kapağını açacağım ama keşke açmasaydım dediğim bir olay yaşıyorum burada. Olan da kızıma oluyor. Görüyorsunuz kaçtı zaten. Mustafa'ya diyorum ki koş kızıma bak. Duvarlar da dahil olmak üzere belki üstüme gelmez dediğim her şey açıcı oluyor arkadaşlar. Ne yaşadım ben diye birazcık gülüyorum bu olaya. Mustafa'ya ağzını açık beklet demiştim ama tabii böyle şeylerde bilgisi olmadığı için çok yargılamadan hayatıma devam ediyorum. Burada emekçi Mustafa duvarları silmeye başlıyor. Duvar boyamamız lazım tarzı bir sürü önemsemediğim şey söylüyor bana. Olaydan sonra şoka uğradığımız için daha fazla uzatmak istemiyorum ve saçımın arkalarını her zamanki gibi önemsemeden yapmaya başlıyorum. Yine çılgın geçişler vermeye çalışırken içeriden Mustafa'nın sesini duyuyorum. Bugi bana saldırıyor diye bağırıyor. Kızım biraz sinirlenmiş ama bence haklı. Mustafa biraz meşgul olduğu için saçımın arkalarını folyolayamadık. Açık bir şekilde bekleteceğim. Biraz bekledikten sonra saçımın arkalarını da yıkamaya gidiyorum. Saçımın bitmiş hali bu şekilde. Geçişli gibi bir şey elde etmişiz. Part 2'de boyama videosuyla görüşmek üzere.